Metal teknolojisi alanı küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bu özelliğinden dolayı ülkeler metal teknolojisi alanının geliştirilmesi için özel politikalar uygulamaktadır. Metal teknolojisi, metal ve metal alaşımlarının sıcak ve soğuk olarak şekillendirildiği, çeşitli metallere ısıl işlemlerinin uygulandığı, metallere değişik konumlarda kaynak, perçin ve civata ile birleştirmelerin yapıldığı, metal mobilya ve doğrama, metal süsleme ve çelik konstrüksiyon işlerinin yapıldığı bir alandır. Nurettin Ekinci Sanal Kaynak Laboratuvarı'nı inceleyeceğiz bugün. Kısa bir bilgilendirme yapacağız daha doğrusu. Nurettin Ekinci Sanal Kaynak Laboratuvarımızda öncelikle sistem içerisinde böyle bir kapalı ortamda yapılmasının nedeni tamamen bilgisayar ortamında uygulamaların gerçekleşmiş olması. Bilgisayar ortamında uygulamanın gerçekleşmesinin artı yönleri: bir, öğrenci doğru ilerleme hızı, doğrultma yönü, iş açısı, ark boyu gibi birçok verileri o da ne yapıyor? Sistemde öğrenmiş oluyor. Çünkü buradaki uygulamada bu sistemlerin hepsini yeşil renge dönünce
Evet, bugün 14 Şubat 2023 Metal Teknolojisi Alanı Deprem bölgesine soba imalatına devam ediyoruz. Evet çocuklar, sobalarımız. Yaşar hocam. Abil Bey sobanın alt kısmını büküyor. Elektrik teknisyenimiz İrfan Bey. Kolay gelsin hocam. Kasım da burada yardımcı oluyor. Beden eğitim hocamız Taner Bey de bize yardımcı oluyor. Evet. Burada da Şükrü Özgür. İsmail hocam da burada.